Selçuk Bey, bu çok büyük bir karar değil mi?
Meltem Hanım, ben bu şirketin genel müdürü olarak artık Engin Bey'le çalışmak istemiyorum.
Yani Engin şirketten ayrılıyor, öyle mi?
Hayır, Engin şirketten kovuluyor.
Vedalaşmaya geldim ben.
Ya ama bu çok saçma yani.
İnanın bana çok mantıklı.
Nasıl? Selçuk Bey, Engin'i affetme ihtimaliniz yok mu?
Mümkün değil. Kendisi mesai saatleri içinde başka işlerle uğraşıyor. Görevini yerine getirmiyor. Verdiğim talimatlara uymuyor.
Yalan!
Ne?
Belki yanlış anlaşmadır.
Gerçekten Meltem, yanlış anlaşma.
Madem ortada bir yanlış anlaşılma var, buyurun bu konuyu özel olarak odamda görüşelim Engin Bey.
Görüşelim.
Ayaklarıma kapanıp özür dilersen seni affedebilirim Engin.
Ben çıkayım.
Hayır, sizin de burada kalmanız gerekiyor. Evet, seni bekliyorum Engin Bey.
<clears throat> Haklısınız Selçuk Bey. <clears throat> Ben hatalıydım. Özür dilerim.
Duydunuz mu? Duydunuz mu? Suçunu kabul etti. Sesini de kaydettim. Şimdi gerçekten kovuldun Engin. Görüyor musun? Sesin de burada. Tazminat yok.
Ama ne?
Sesini kaydettim, sesini.